Fuar çok güzel geçiyor. Bizim için zaten hep bir bayram havasında geçer Automechanika fuarları. Bütün paydaşlarımızla buluşabildiğimiz ender yerlerden bir tanesi. O anlamda hızlı geçiyor. Ziyaretçilerimiz yoğun. Hem tedarikçi tarafında hem müşteri tarafında hızlı bir şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Her sene üstüne biraz daha koyduğumuz stand tasarımımızdan memnunuz ve üretim tesisimizi öne çıkardığımızda zaten üretim olgusu insanların çok hoşuna gidiyor. Ticaret yapan rakiplerimiz arasında bizi ön plana çıkartıyor. Bunu da birçok müşterimizden duyduk.
Martaş olarak bir festival havasında geçiyor. Bu sene standımız daha dolu. Standımızın görsel olarak dizaynı, aynı zamanda Ar-Ge tesisimizin ayrı bir şekilde anlatma şansımızı bulduğumuz ayrı bir dizayn düşünülmüş. Bu çok doğru olarak tasarlandığını düşünüyorum. Burada müşterilerimize hem fabrika ekibimiz hem bizler olarak yapılan üretimde yaptığımız gelişmeleri, geliştirmeleri, ürünlerimiz hakkında daha detaylı bilgiler aktarma fırsatı buluyoruz. Fuarımız yoğun, yoğun bir şekilde hem yurt içi hem yurt dışı hem sağlayıcılarımızla uzun uzun görüşmeler yapıyoruz. Geri bildirimler alıyoruz. Bunların notlarını alıp iyileştirmeler konusunda çalışmalarımıza başlayacağız.
Çok güzel, her zaman gibi her sene enerjik, Martaş standı zaten hep hareketli. Güzel geçiyor. Yeni müşteriler kazanımları da oluyor. Mevcut müşterilerimizle en azından gidemediklerimizde geldiklerinde buraya senede bir de olsa görüşüyoruz yüz yüze. Yaptığımız geliştirmeleri, çalışmaları aktarıyoruz.
iki bin yirmi beş sektör olarak biraz zor başladı. Tabii ülkenin içinde bulunduğu ekonomik durumlar bunda etkili. Ama kendi yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Bu zorluklar belirli fırsatlar çıkartıyor karşımıza. Biz de zaten tecrübelerimizle bu fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz.
iki bin yirmi beş tabii ki ekonomik baktığınız zaman Türkiye'de geçmiş yıllardaki kadar çok rahat bir ekonomik durum yok. Ama baktığınızda biz Martaş olarak çok güçlü başladık yine. iki bin yirmi beşin başından beri biz aslında bütün sistemsel altyapımızı yenilemiştik. iki bin yirmi dörtte S A P ile birlikte aslında bakarsanız E R P sisteminin yenilenmesi, sonrasında da bizim kendi GoCast adını verdiğimiz satış altyapısı, bütün satış ekibinin kullandığı S F A yani satış otomasyon programı ile birlikte iki bin yirmi beşi hem takip edilebilir, ölçülebilir ve herkesin performansının çok daha detaylı bir şekilde gözlemlenebilir olduğu bir e, süreçle başladık. Bu rakamlara da olumlu yansıdı. Hem de müşteri tarafında da aslına bakarsanız takip mekanizmasının daha iyi olmasıyla kimsenin hiçbir ihtiyacının olmadığı veyahut da bu bütün kampanyaların anlatılıp anlatılmadığının daha rahat gözlemlendiği, e, önümüzde bunların veriminin de ölçülebildiği bir noktada devam ediyoruz diyebiliriz.
iki bin yirmi beş küresel krizin e, ivmesinde aslında çok kötü başladı diyebiliriz ama iki bin yirmi beşin ikinci yarısında her şey biraz daha düzelmeye başladı. İnşallah böyle devam eder diye umuyoruz.
iki bin yirmi beş biraz sakin başladı açıkçası. Hem Türkiye pazarında hem de dışarıdaki ülkelerde biraz sakin başladık. Daha sonrasında ama Nisan ayıyla itibariyle biraz daha hareketlenmeye başladık. Bundan sonrasını biraz daha hareketli bekliyoruz.
iki bin yirmi beş yılı Eskişehir'de yapmış olduğumuz liderlik et, fark yarat ve yönet mottosuyla başlamış olduğumuz yılımıza büyük hazırlıklarla başladık.
Şöyle, e, geçen sene de M G A'nın ilk senesiydi geçen seneki fuar. E, öne çıkarmaya çalışmıştık geçen sene markamızı, M G A'yı ve üretim tesisini ama bu sene konseptimiz zaten standımızın konsepti ağırlıklı olarak görselleriyle, stand tasarımıyla üretim tesisimize ve M G A'ya daha ağırlık verecek şekilde olduğu için ve ayrı bir bölme, bölüm yapmış olduğumuz için standın içinde bence çok daha verimli oldu. E, bizim orası biraz bütün müşterileri, yerli yabancı müşterileri ilk karşılama noktası gibi oldu.
Satışta tek bir sonuç var, rakam. iki bin yirmi beşin sonunda, on iki ayın sonunda vermiş olduğumuz tabii ki satış hedeflerini gerçekleştirmek, büyüme hedefini gerçekleştirmek, referans sayısında derinleşmek, istediğimiz adetlerde çoğaltabilmek, müşteri sayısında yeni müşterilerin kazanımına devam edebilmek, mevcut müşterilerdeki iç pazarındaki kendi pazar payımızı büyütebilmek, mevcut müşterilerde ve tabii ki en önemlisi bunlarla birlikte de, e, ya müşterilerimizle yapmış olduğumuz çalışmada finansal olarak da karşılığını alabilmek, bunların, e, bir herhangi bir şekilde müşteri tarafından kayba uğramamak. Bizim aslına bakarsanız bir satış tarafına ne bekleniyorsa bizim şirkette bunu daha, daha detaylı bir şekilde bekliyoruz ve bu altı aylık veriye baktığımızda bundan sonraki altı ayında gerçekleşeceğini şimdiden söyleyebilirim rahatlıkla.
iki bin yirmi beşte açıkçası yeni bayilikler, özellikle kendi markalarımızda yeni bayilikler oluşturmayı planlıyoruz. Bunun, bunun için de açıkçası yeni stratejiler, hem fiyatlama, hem pazarlama, hem satış stratejileri oluşturuyoruz yönetimle birlikte. iki bin yirmi beşi bu şekilde tamamladıktan sonra iki bin yirmi altı yılında artık ihracat tarafını tam destekle daha da yukarılara çıkarmayı hedefliyoruz.
Şu an ben Volkswagen gruba bakıyorum. Renault grubuna bakan arkadaşımız var. Mercedes ve B M W var. Ford'a yeni bir arkadaşımız katıldı. Fiat grubunda yeni bir arkadaşımız var. Ve eksik kaldığımız araç gruplarında, öncelikle Peugeot grubunda da, Citroen grubunda da yeni bir arkadaş arayış içindeyiz.
Araç yönetici sayısı arttıkça ürünlerin çeşitliliği artıyor. Martaş içindeki yüzdesel dağılımı da büyüyor.
Biz fabrikayı iki bin yirmi üç yılı ortalarında kurduk bildiğiniz üzere. Çok hızlı bir artış sürecine, ramp-up sürecine girdik. Daha sonrasında önce bir vardiya, sonra iki vardiya çalışmaya başladık ve iki bin yirmi beşin ilk başları itibariyle yüz on kişiye iki vardiyada ulaşmış bulunmaktayız. Ve kapasitemizi de geçen sene iki bin yirmi dört yılında fren balatası bir milyon set üretmiş durumdayız ama an itibariyle bir milyon sekiz yüz iki milyon bandına kapasitemizi çıkarmış durumdayız. Bu şekilde ilerliyoruz ve bir yandan da yatırımlarımızı tamamlama noktasındayız. Şu anda tam otomatik hattımızı da, fren balatası tam, e, üretimi tam otomatik hattını da tamamlamak üzereyiz. Onu yapınca, bitirince de birkaç ay içerisinde, e, yıllık üç buçuk milyon set kurulu kapasiteye ulaşacağız ki bu Türkiye'deki en büyük kapasitedir fren balatası açısından.
İhracat ekibi fuardan memnun. Biraz daha yoğunluk bekliyorduk açıkça konuşmak gerekirse. Geçtiğimiz seneyle kıyasla bir tık daha yavaş ihracat tarafı. Ama elimizde güzel potansiyeller var, güzel firmalar geldi. O açıdan e, fuar sonrası bizim için çok çok hareketli geçecek.
İç pazarda özellikle lokalde Türkiye'deki yine katılımcılarımız aynı heyecan ve coşkuyla bu fuarda da yer alıyorlar. Ve bütün müşterilerimizi, paydaşlarımızı, iş ortaklarımızı görebilme şansımız var. Bence çok keyifli geçiyor. Bu yönden çok iyi. Biz yine hazırız. Yine baktığınız zaman stand olarak da en dolu, en yoğun, en çok görüşmenin olduğu ve müşterileri tarafından en bir şekilde en sıcak karşılanan stand biziz diyebilirim.
Bir iş durmuyor. Pandemi de olsa otomotiv durmuyor biliyorsunuz. Yedek parça durmuyor. Çünkü araçlar hareket ettikçe bizler bir iş yapmak zorundayız. Biz sahada olmak zorundayız.
Güven, kalite, istikrar bizim anahtar kelimelerimiz. Bunu yıllar içinde sürdürülebilir bir şekilde devam ettirmek en büyük arzumuz ve bunun için mücadele ediyoruz.
Biz bir büyük bir aileyiz. Öncelikle bu kültür var. Bir Martaş kültürü var bizde. Büyük bir ailenin bir parçası herkes. Bunu da bildiğimiz için bir işi sahiplenme olayı var. O yüzden e, ekip olarak başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Zaten e, başarı da fuardaki standımıza yansıyor.
Açıkçası ben de şahsen YouTube'dan e, bazı ustalarımızı takip ediyordum. Burada yüz yüze tanışmak benim için de çok iyi oldu. Çok keyifli, çok doğru bir proje.
Şu anda zaten M G A'yı seven müşterilerimiz daha da M G A'cı oldular. Şüpheleri olanlar da e, kalite seviyemizi teknik olarak üretim gücümüzle ve Ar-Ge gücümüzle ön plana çıkarınca bence etkilendiler.